Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Sabalaks rektal çözelti nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Sabalaks kutusunda beyaz renkli jel görünümlü, yoğun likit içeren 10 gramlık bir tüp veya 30 gramlık körüklü şişede uygulama için bir adet kanülle birlikte sunulmaktadır. Sabalaks hamilelikten ileri gelen kabızlıklarda, 3 yaş üstü çocukların kabızlıklarında, kabızlığın sorun olduğu hastalıklarda, rektoskopi yani bir çeşit bağırsak görüntülemesi ve cerrahi müdahale gibi bağırsakların tahliyesini gerektiren durumlarda, bağırsağın bazı bölümlerindeki kasların zayıf olduğu durumlarda kullanılır. Sabalaks'ı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise sabalaks yalnızca rektal yoldan uygulanır. Kullanmadan önce aplikatörün dışına bir miktar tüp içindeki ilaçtan sürerek kayganlaştırın. Sabalaks'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer bileşiminde bulunan maddelerden herhangi birisine karşı alerjiniz varsa, idrara çıkamama, ağır su kaybı, gelişmiş veya gelişmekte olan akciğer ödemi, ağır kalp yetmezliği, akut apandisit, bağırsak travması iltihabı ve kanamalarında, anüs ve rektuma ait bölgede uygulanan cerrahi müdahalelerden sonra, tifo, fistül, basur, ülserit, kolit durumlarında. Sabalaks'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer kalp hastası iseniz, böbrek ya da karaciğer problemleriniz varsa, şeker hastalığınız varsa, kırmızı kan hücrelerinin harabiyetinden ileri gelen kansızlığınız varsa, mide ve bağırsaklarınızla ilgili bir bozukluğunuz varsa, kalın bağırsaklarınızda açık yaraya ve iltihaba bağlı bir bozukluğunuz varsa, Sabalaks'ın uzun süre kullanımı bağırsak tahrişine neden olabilir. Sıvı alımında değişen akciğer ödemi veya aşırı kanlanmaya bağlı kalp yetmezliğine yol açabilir. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Sabalaks'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, yiyecek ve içeceklerle etkileşimi bulunmamaktadır. Sabalaks rektal çözeltinin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Sabalaks'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yüzde, ağızda, dudakta, dilde veya boğazda şişme, nefes darlığı, kaşıntı, ürtiker, ateş, gaz çıkarma, ishal, bağırsak ağrısına sebep olan bağırsak tahrişi. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Sabalaks rektal çözelti nasıl kullanılır? Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmedikçe 3 yaş üstü çocuklar için yarım tüp, büyükler için bir tüp veya bir şişe yeterlidir. Doktor tarafından başka bir şekilde tavsiye edilmediği takdirde belirtilen dozlarda kullanınız. Uygulama yolu ve metodu ise kutu içindeki aplikatörü tüpün ucuna takınız. Aplikatör vasıtasıyla ilacı makata boşaltınız.
Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, Sabalaks'ın 3 yaş üstü çocuklarda kullanımı, uygun kullanım ve doz uygulama sıklığı için talimatlar kısmında belirtildiği gibidir. Yani yarım tüp. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda kullanımı yetişkinlerle aynıdır. Sabalaks'ın saklanması, Sabalaks'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Açıldığında bir defada hepsini kullanınız. Kullanımdan artan kısım olursa atınız, tekrar kullanmayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.